Kayıtta mıyız lan? <laughs> Evet, videoma hoş geldiniz ama önce size şunu söylemek istiyorum. Bütün bu videoların arkasında ben video fikrini düşünüyorum. Videoyu çekiyorum, ses kaydını çekiyorum, videoyu tasarlıyorum, kurgusunu yapıyorum. Sonra küçük resmini, thumbnail dediğimiz şeylerin tasarımını yapıyorum. Ardından bunu işliyorum ve size sunuyorum. Sonra her nasılsa video karşınıza çıkıyor. Siz bunu yarısına kadar izliyorsunuz. Ben bunu istatistiklerden görebiliyorum. Ama abone olmuyorsunuz. Şu anda şurada gördüğünüz istatistiğe bakarsanız videomu izleyenlerin yaklaşık yüzde doksan yedisi videomu izliyor ve abone olmuyor. Lütfen, lütfen bu emeğe birazcık saygı gösterin. Hoşunuza gittiyse lütfen vaktinizi ayırıp aşağıdan abone olun. Hoşunuza gitmediyse buna saygım sonsuz. Her fikre saygım sonsuz. Ama hoşunuza gidiyor ve üşeniyorsanız yani gerçekten çekiyorum gözlerimi, anlatabiliyor muyum? Evet, bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum, hadi oğul hadi. İki dakika, iki dakika ya. İki, iki, üç buçuk saniye ya. Kaydır kırmızı butona bas, bitti. Bitti. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi videoya geçebiliriz.
İkonik ve tehlikeli. N B A'de bazı anlar vardır ki oyuncular hiç olmadıkları bir karaktere bürünürler. Son periyotta, bir final maçında veya bir trash talk sonrası. O anlar öyle özel, öyle nadirdir ki oyuncuları tarihe kazıyan anlardır bu anlar. Bu videoda tam olarak bu anları derlediğim bir video olacak. Bahsi geçen oyuncuların tehlikeli yüzleri, o karaktere büründüğünde yaptıkları ve daha niceleri. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam var.
Eğer beni yeni keşfettiyseniz lütfen kanalıma bir bakıp bir göz gezdirip, şu göz gezdirme hareketidir bu arada. Bir göz gezdirip hoşunuza giderse içeriklerim bir abone olursanız çok makbule geçer. Çok teşekkür ederim. Çok minnettar olurum. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
Bad Boy Dennis Rodman. Psikopat, rebound manyağı Dennis Rodman hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız N B A'in en eğlenceli taraflarından birinden bir habersiniz demektir. O, rebound almak için her şeyini ortaya koyardı. Detroit'in seksenler sonundaki Bad Boys takımının en sert oyuncularından biriydi. Belki de en iyi dönemini yaşadığı Detroit zamanında ölümcül işlere imza attı. bin dokuz yüz doksan bir doksan iki sezonunda tam bin beş yüz otuz rebound toplayarak ligde en çok rebound toplayan isim oldu. O sene maç başına tamı tamına on sekiz nokta yedi rebound alan Rodman, rebound kralı oldu. Bir sonraki senesinde de maç başına on sekiz nokta üç rebound toplayan The Worm yine rebound kralı oldu. Kariyer genelinde yedi kez rebound kralı olan bu çılgın isim Detroit zamanı başta gelmek üzere tam bir savunma canavarıydı. Rolünü en iyi şekilde yapmasıyla adını altın harflerle tarihe kazıdı. Sonrası malum, Chicago ile muhteşem üçlü oluşturarak şampiyonluklar kazandı. beş kez N B A şampiyonu olan Dennis Rodman listemizin ilk delisi.
Tek gözlü canavar Steve Nash. Phoenix Suns takımında en iyi anlarını yaşadı. İki kez M V P oldu. N B A tarihinin en iyi oyun kurucularından biri olarak tarihe geçti. Bu süreçte ikonik bir an yaşadı. Neydi o an? Tek gözle savaştığı o an. Rakibinin San Antonio Spurs olduğu iki bin yedi konferans yarı finallerinin ilk maçında sakatlandı. Başından aşağı kanlar dökülen Nash maça devam etmek istese de edemedi. Bunun intikamı alınmalıydı. Liderliğini ortaya koymalıydı. iki bin onda işler biraz farklıydı. Playoff'larda düşmanı olarak gördüğü Spurs karşısında üç sıfır önde gidiyorlardı. Ancak Suns ekibinin lideri Tim Duncan'dan bir dirsek yedi ve işler tekrar sarpa sardı. Yüzü kanlanan Nash takımı altmış dört elli yedi öndeyken soyunma odasına gitmek zorunda kaldı. Spurs'ten bıkmışlardı. Bu seriyi almaları gerekiyordu. Maça geri döndü ancak birkaç farklılıkla. Sağ gözünde birkaç dikiş ile maça dönen Nash rüzgarlar estirdi. Maça döndüğünde açtıkları fark sadece bire düşmüştü. Bu maçı almak için bir şeyler yapmalıydı. Nash alev aldı. Kat ediyor, şut atıyor ve en iyi yaptığı şeyi yapıyor, yani top dağıtıyordu. Sakatlığı o kadar ciddiydi ki sağ gözü çok az görüyordu. Bu onu durduramadı. Üçlükler yağdırıyor, Stoudemire'a asistler yapıyordu. Son düdük çaldığında maçtan galip ayrılan taraf Phoenix Suns tarafıydı. Son periyotta attıkları otuz beş sayının yirmi birinde Steve Nash'in katkısı bulundu. Maç sonrası Nash'ten durum ile alakalı şöyle bir açıklama geldi. Hiçbir şey göremedim. Sağ gözünden bahsediyor bu noktada. Görünüşe göre ihtiyacı da yoktu. Listenin üçüncü ismi Genç Mamba, Froby. Froby lakabı Kobe Bryant'a genç yaşta takıldı. Bu lakap Afro kelimesiyle Kobe isminin karışımıydı. Kobe Bryant gençken afro saç stiline sahipti. Afro döneminde ikonik işler başardı. Afro zamanında neler oldu? İki sene boyunca yedek kadrosundan geldikten sonra ilk beş oyuncusu oldu. İlk kez All-Star oldu. İmza ayakkabısını çıkardığı, çeşitli sponsorluklara imza attığı ve adını dünyaya duyurduğu bir döneme giriş yaptı. İlk iki sezonunda sadece on bir nokta yedi sayılık bir ortalama tutturan Kobe, afro saç stiliyle geçirdiği sonraki dört sezon genelinde yirmi dört nokta dört sayı ortalama kaydetti. iki bin iki bin bir senesinin normal sezonunda yirmi sekiz nokta beş sayı ortalama ile oynadı. Genç ve diri haliyle M J'den öğrendim, Drexler'dan öğrendim, Baylor'dan öğrendim, şimdi siz benden öğreneceksiniz edasıyla ligde esip gürleyeceğinin sinyallerini veriyordu. Sonra da esip gürledi zaten. Bu Afro döneminde Shaquille O'Neal ile tam üç şampiyonluk yaşadı. Bu şampiyonluklarından bir tanesi döneminin en iyi playoff run rekoruna sahipti. Sonrasında bu rekor Golden State Warriors tarafından kırıldı. Bu playoff serüveninde Phil Jackson önderliğinde on beş sıfırlık galibiyet rekoruyla finale kadar geldiler. Finalde seventy sixers ekibine ilk maçta yenildiler. O maç o sezonun M V P'si Allen Iverson masaya yumruğunu vurdu. Ancak Lakers ipleri gevşetmeden şampiyonluğu elde etti. Bu üç şampiyonlukta Shaq ve Kobe son derece etkiliydi. Froby ise çenesini öne çıkardığı hareketi, formasını ısırması ve maskeli hali kadar tehlikeliydi. Genç ve diriydi. Bu ligden bir Kobe Bryant geçti.
Listenin son ismi belki de en tehlikelilerinden bir tanesi The Untucked Kyrie Irving. Maçın bitmesine az süre kalan anlarda, yani clutch anlarda devreye girmesini istediğimiz oyuncular vardır. Soğukkanlı, odaklı, kulağı taraftarı duymayan ve son saniyeye kadar savaşan oyuncular. Bu isimlere örnek verecek olursak Damian Lillard, Stephen Curry, Kevin Durant ve Kyrie Irving gibi isimleri sayabiliriz. Bu anlarda başarılı olup ismini saymadığımız kişiler de vardır elbette ama bizim odaklanmamız gereken tek bir isim var şu noktada. O da Kyrie Irving. Untucked, yani formanın içine sokulmuş bir vaziyette değil de dışarıda durması durumu. Yani formanın dışarıda olması. Kyrie Irving'in bu durumu yaşamasının muhtemel sebeplerinden biri savunmacısının onun hızına yetişememesi ve formasından çekiştirmesi olabilir. Kyrie Irving şimdiye kadarki en iyi anlarını Cleveland döneminde harikalar yaratarak yaşadı. Günümüzde Brooklyn Nets ile daha iyi anlar yaşamasını dilerken öteki taraftan bu en iyi anlarına bir göz atalım. iki bin on üç seventy sixers Cleveland Cavaliers maçı. Irving'in kırk sekiz dakika süre aldığı bu iki uzatmalı maçta son noktayı yine kendisi koydu. otuz dokuz sayı, on iki asist gibi harika işler çıkartan Irving, iki uzatmaya giden bu Philadelphia seventy sixers maçında ikinci uzatmanın bitmesine sıfır nokta altı salise kalan bir turnike bıraktı ve takımını galibiyete taşıdı. Formanın dışarıda olduğu bu son anlarda attığı turnike ile Cleveland yüz yirmi yedi yüz yirmi beş galip geldi. iki bin on altı Mavs versus Cavs, yani Dallas Mavericks, Cleveland Cavaliers. Şampiyonluk yaşadıkları o efsane sezonun bir normal sezon maçını anlatacağım şimdi de. LeBron James'in yirmi yedi sayı, on rebound, yedi asist ile bitirdiği bu maçta son noktayı Irving koydu. Uzatmaya giden bu maçı Irving yirmi iki sayı, dokuz asist ile noktaladı. Uzatma esnasında maçın bitmesine on üç saniye kala Irving yüz altı yüz üç olan durumu yüz dokuz yüz üçe getirecek üçlüyü attı. Kritik anda ortaya çıktı bu maç sonunda forması yine dışarıdaydı. Ve belki de onun attığı en kritik şuta geldi sıra. iki bin on altı N B A finalleri yedinci maç Golden State Warriors versus Cleveland Cavaliers. N B A tarihinin en iyi anlarından biri The Shot. üç bir yeniliyorken üç üçe döndükleri bu final serisinde son noktayı koyan isim yine Kyrie Irving oldu. Formasını dışarıda tuttuğu tüm o anların arasında en özel an tam olarak bu final serisinin sonunda yaşandı. Maç totalinde LeBron James yirmi yedi sayı, on bir rebound, on bir asist ve üç blok kaydetti. Öteki tarafta ise Irving yirmi altı sayı, altı rebound, bir asist, bir top çalma ve bir blok kaydetti. Küsuratsız olarak tam olarak kırk üç dakika süre alan Irving maçın en kritik sayısını elli üç saniye kala Cleveland hanesine ekledi. Bu sayıyla seksen dokuz seksen dokuz olan skor tablosu doksan iki seksen dokuza geldi. N B A finallerinin yedinci maçında böyle kritik bir şut sokmak herkesin harcı değildir. Kyrie Irving soğukkanlılığını tam olarak bu noktada ortaya koydu. Oyuncuların diğer yüzleri, ölümcül karakterleri ve muhteşem anlar. Dilerim ki videom hoşunuza gitmiştir. Bu gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.